En ucuz serimizi bu videoda da devam ediyoruz. Türkiye'de alabileceğiniz en ucuz fiyata klavye ve mouse setini deneyimliyorum sevgili dostlar. Özellikle rainbow aydınlatması ve oyuncu tarafındaki arkadaşlarımıza yönelik olmasıyla beraber iki yüz seksen altı T L'ye almış olduğum bu klavye mouse'a yakından bakıyoruz. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda yine aynı markanın en ucuz mekanik oyuncu klavyesini incelemiştik. Bu da uygun fiyatlı klavye ve mouse seti, herhangi bir mekanik veya herhangi bir R G B detay yok. Tamamen rainbow L E D aydınlatmayla oyuncu ambiyansı yakalamaya çalışmış bir marka. Özellikle fiyatına göre baktığımızda iki yüz seksen altı T L'ye bırakın mousepad bile artık günümüzde zor bulabiliyoruz. Bu noktada almış olduğum ürün iki yüz seksen altı T L'ye satılması beni bu noktada biraz sevindirdi. Tabi malzeme kalitesi, işlevselliği, bununla beraber mouse'un işlevselliği ve mouse'un kalitesi, oyunlardaki deneyiminden sizlere de birazdan bahsedeceğim. Şunu belirteyim, bunun hem beyaz hem de siyah versiyonu var. Ben beyaz setup'ıma uygulayacağım için video çekimini beyaz renkte olanı tercih ettim. Klavye ve mouse kablolu yapıda, herhangi bir örgü yapıda yok. Direkt U S B'den tak çalıştır formunda kullanabiliyorsunuz. Klavye tam formda ve Türkçe dil desteği de var. Bütün numara, F N, F bir fonksiyonlarını da rahatlıkla burada kullanabiliyorsunuz. Klavye tamamen plastikten ama sert plastikten değil. Çok narin, yani poşetten biraz kalın bir plastikten yapılmış. Yani oyunlarda eğer bir agresif oyun anlayışınız varsa klavyeyi ufak ufak böyle çıtırdatıp bazı yerlerini çatlatabilirsiniz diye korkuyorum. Bu noktada cinnet geçirip klavyeyi masaya yumrukladığınızda klavye her an elinizde kalabilir. Abartmıyorum, klavye plastikten imal edilmiş ama gerçekten poşetten hallice bir plastik tasarımı var. Bu noktada evet, ofis ve sakin kullanım için bu klavye ve mouse uzun yıllar gidebilir ama agresif bir oyun anlayışınız varsa önce klavyenin yükselti ayaklarını, daha sonra klavyenin kendisini de kırabilirsiniz. Klavyenin arkasında yükselti ayağı var. Herhangi bir yükseklik kademe ayarı yok. Klavyenin ayakları da yani Allah'a emanet duruyor gibi, böyle biraz baskı uygulasam kıracağım diye korktum açıkçası ama videoyu da sizlere çekmek adına herhangi bir zarar da vermedim. Alt tarafta kauçuk iki adet pet konumlandırmışlar ama pet değil bunlar. Sert plastik yine. Masa üzerinde ben kullandığımda elimin altından kayıp gidiyor. Herhangi bir biraz agresif oynadığınızda klavye yerinde sabit durmuyor. Belki mousepad'le kullandığınız zaman klavye masa üzerinde daha güzel bir görüntü sergileyebilir. Klavyenin bütün tuşları sıkıntısız çalışıyor. Yine bünyesindeki renkler sorunsuz çalışıyor. Akşam aydınlatmada bizleri renk anlamında tatmin edebilir. Bununla beraber de sevgili dostlar herhangi bir renk değişimi yok. Sadece rengi açıyorsunuz veya rainbow aydınlatmayı kapatıyorsunuz. İki farklı açma veya kapama butonu bulunuyor. Evde bir rainbow aydınlatmalı, oyuncu tarafında da gözüme hitap eden uygun fiyatlı ucuza, yani masanın üzerinde dursun, oyuncu setup'ım da var, oyuncu klavye mouse'um da olsun demek için alırsanız bu klavye mouse işinizi görebilir. Ben ileriye dönüklülük açısından da uzun yıllar pek de kullanılabileceğini düşünmüyorum. Ama klavye ve mouse sorunsuzca çalışıyor. Bütün tuş fonksiyonlarını yerine getiriyor. Mouse'un üzerinde bir D P I ayarı butonu var ama D P I ayarı falan da yok, onu da belirteyim. Renk değişimi de yapılmıyor.
Ergonomisi elde tutuşu mouse'un sıkıntılı değil. C S G O'da, F P S oyunlarında herhangi bir sizlere fark yaratacak ekipmanlar değil. Onu belirteyim. Kutu içerisinde R G B Gaming Mouse ve klavye seti olarak her ne kadar ismi geçse de klavye ve mouse'un altına baktığımızda ofis için tasarlanan klavye ve mouse yazısını görüyoruz. Bu noktada marka bizi kutu içinde ayrı, klavyenin kendi içinde ayrı aldatmaya sokmuş. Bu noktada evet, bu ürünler bence de ofis ortamında sessiz kullanılabilmesi adına ofiste ya işte yüz tane bilgisayar alacağım, yüz tane de klavye mouse almanız gerekiyor. Bu noktada uygun fiyatlı, sessiz, size idare edebilecek bir klavye mouse seti olarak bence bunlar tasarlanmış. Üstüne bir tane rainbow L E D döşemişler. Onunla beraber de oyuncu klavye mouse olarak bize bu ürünü satmaya çalışıyorlar. Mouse'un içerisine de bir iki ışık koyup alsan işte oyuncu mouse'u. Ama tabii ki oyuncu mouse'u ışıktan ibaret değil. Bunda sadece ışık var. Görüntüsünü benzetmeye çalışmışlar. Ama diğer noktada F P S oyunlarında herhangi bir size artı bir puan kazandıracak veya oynamanızı daha da ileriye götürecek klavye ve mouse seti değil. Onun altını koyu koyu çizerek belirteyim. Fiyatına göre değerlendirdiğimizde iki yüz seksen iki yüz doksan T L'ye klavye ve mouse olarak setinin satılması güzel. Evimde alayım, geçici olarak kullanayım, oyunları oynayayım, hikayeli oyunları oynayayım, F P S oyunlarında ufak tefek böyle alttan bir L E D aydınlatma vursun. Mouse'umda da üzerinde ışıklar var. Beyaz ve siyah rengiyle de setup'ıma kombinleyeyim derseniz geçici olarak alıp kullanabilirsiniz. Fiyatı gerçekten çok ama çok ucuz ama bunu aldığınızda oyunlarda veya oyun deneyiminizi artıracak bir performans bu üründen beklemeyin. Hatta daha önce kullanmış olduğunuz daha iyi bir klavye ve mouse seti varsa bu klavye ve mouse setiyle oyun deneyiminizi de geriye taşıyabilir. Onu da şimdiden belirteyim. Toparlayayım. Fiyatına göre değerlendirdiğimizde evlerde R G B aydınlatmalı bir klavye ve mouse arıyorsanız yine bununla beraber beyaz ve siyah renk seçeneğiyle birlikte setup'ınıza göre kombinlemek istiyorsanız sizin için güzel bir alternatif olabilir. Fiyatı gerçekten ülkemiz şartlarına baktığımızda en ucuz fiyatıyla dikkat çekiyor ve alınıp geçici, yani bir dönemsel olarak veya belki bir yıl, bir buçuk sene idareten kullanılabilir. Oyun düşkünüyseniz kesinlikle zaten mekanik klavyeye, mekanik serisi bir klavyeye geçip ve oyuncu tarafında da yine oyun odaklı D P I veya yenileme her oranını yapabileceğiniz bir mouse'a da geçmenizi öneriyorum. Bunlar sıradan on beş yirmi sene önceki klavye ve mouse tasarımları. Dolayısıyla oyun performansınıza etki edecek ekipmanlar değil. Bir sonraki videomuzda yine Türkiye'nin en ucuz fiyatlı monitörüm olur, kasası mı olur, oyuncu bilgisayarım olur, telefonum olur, tabletim olur serimize devam edeceğiz. Bu noktada kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmanız bizler için önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.